Merhaba dostlar, haftanın ilk videosundayız. Bugün yine size her zaman olduğu gibi öyle denk geliyor çünkü onlar en çok anlatıyorlar. Bir Amerikalının deneyimini anlatacağım. Ee, her bir deneyimden bir ipucu alıyoruz. Bu deneyimde de çok olağanüstü şeyler yok ama yine o bilmediğimiz aleme ilişkin bir iki ipucu içerdiği için bu videoyu sizin için çekiyorum. Zeke Thornton Amerika'da bir küçük kitabevi sahibi. Ee, büyük güneş tutulmasının olduğu gün bütün herkes gibi bulunduğu kasabada o da güneş tutulması on bir buçuk civarında gerçekleşecek tam güneş tutulması. Onu görmek için dükkanını o gün açmıyor. Öğlen yemeği için hazırladığı sandviçlerle beraber daha önce belirlediği parkta kendisine güzel bir yer aramak üzere saat onda yola çıkıyor. Parka vardığında her yer dolmuş. Kendisine bir ağacın, bir palmiyenin altında gölge olabilecek de bir yer seçiyor. Battaniyesini seriyor. Ee, bek-, etrafındaki insanlarla, komşularla konuşuyor. Herkes çok heyecanlı. Ee, deneyimi, e, izlemek için tam güneş tutulmasını merakla bekliyorlar. Güneş tutulması başladı diyor. Tam yattığım yerden izliyorum. Ee, güneş tutulması önce işte güneşin küçük bir kısmını kapladı, sonra büyümeye başladı. Muhteşem bir görüntüydü. En son ortalık kapkaranlık oldu. Gökyüzünde simsiyah bir top ve etrafında ışık haleleri ve bazı yıldızlar görünüyordu. Tam bu ihtişamı izlerken birden başımın dönmeye başladığını hissettim. Göğsüm kaskatı kesilmişti. Nefes almakta zorlanıyordum. Etraftan iyi misiniz bayım diyen bir ses duydum. Ancak ses sanki ben suyun altındaymışım gibi geliyordu. Sonra gözüm kapandı. Tamamen nefesim kesildiğini hissediyordum. Ve birden kendimi kapkaranlık bir boşlukta buldum. Ama kendimi görebiliyordum. Fakat bedenim şeffaftı. Elimi vücuduma doğru ittiğimde içeri doğru girebiliyordum. Bir anda düşündüm, ben neredeyim? Sonsuz bir karanlığın içinde uçuyorum. Acaba öldüm mü? Acaba ölüm böyle bir şey mi? Sonsuz bir karanlıkta sonsuza kadar uçmak mı? Kimse yok mu diye seslendim. Hiçbir ses gelmedi. Bir müddet sonra uzakta çok küçük bir ışık fark ettim. Sonra ışık hızla bana doğru gelmeye ve büyümeye başladı. Belki de ben ona doğru gidiyordum. Sonra yaklaştığında ışık büyürken onun milyonlarca küçük ışık tanesinden oluştuğunu ve hepsinin bir düzen içinde şekillendiğini gördüm ve beni kuşattılar. Müthiş bir huzur ve mutluluk duygusu içindeydim. Ne oluyor burası, ben neresi, ben öldüm mü dedim. Merhaba Zek, hayır sen ölmedin. Burası Araf.
Ne demek istiyorsunuz? Buraya gelenlerin bir kısmı geri görevleri bitmediği için dünyaya döndürülür. Bir kısmı ise artık görevleri bittiği için bundan sonraki aleme gider. Peki burası cennet mi dedim. Çok huzur ve mutluluk var. Hayır dedi, gülümsedi. Sonra peki benim görevim ne ki? Sana gel, önce görevini öğretelim. Sonra da dünyaya geri dönüşünü sağlayalım dediler. Ama hangi ışık varlığından sesin geldiğini anlayamıyordum. Çünkü bütün etraftan geliyormuş gibiydi. Ben gel dedikleri andan itibaren kendimi bir tünelde sonsuz bir hızla giderken, flash gibi etrafta olup bitenleri bile fark edemeyeceğimiz bir tünelden hızla gitmeye başladım. Sonra tünelden dışarı fırlatıldığımda gökyüzünden dünyayı seyrediyordum. Mavi ve yeşilin karışımı muhteşem bir manzara vardı. Ee, kendisini göremediğim, o bana eşlik eden ışık varlığı dedi ki, şimdi dünyanın bugünkü halini görüyorsun. Sana geleceğe dair iki tane alternatif göstereceğiz. Benim gözlerimin önünde zaman hızlandırıldı ve dünyada ormanların azaldığı, çöllerin çoğaldığı, büyük, hiç görmediğim ömrümde büyük fırtınaların olduğu bir dünya gördüm. Dünya gittikçe kötüleşiyordu. Savaşlar, bir silah atışıyla bir şehrin yok edildiğini gördüm. Kaynaklar kıtlaşıyordu. İnsanlar, milyonlarca insan kendilerini daha güvenli yerlere doğru gitmek üzere yola çıkmışlardı. Tarlalar işlenmediği için kıtlık başkuru göstermişti. Sular yetmemeye, sular azalmaya başlamıştı. Felaketti ve dehşet içinde üzüldüm. Korkunç bir sona doğru gidiyordu dünya. Yer yer çökmeye başlamıştı. Çok üzüldüm. Sonra dur dediler. Eğer insanlık açlığını, bencilliğini, açgözlülüğünü, hırsını kontrol etmezse olacak gelecek bu. Ama bu mutlak bir gelecek değil. Yani sabit bir kader yok. Bu insanoğluna bağlı. Şimdi sana ikinci senaryoyu göstereceğiz dediler. Ve sanki hızlı bir film geri sarılmış gibi ilk gördüğüm haline döndük dünyanın. İkinci senaryo başladığında gene fırtınalar, gene çeşitli sıkıntılar vardı. Ama insanlar sevgi içinde birliği, bir araya geliyorlar ve dertlerine çareler bulmaya çalışıyorlar. Her fırtına ve felaket sonrasında yaralarını sarmak için işbirliği, nezaket ve saygı ve sevgi içinde birlikte çalışıyorlardı. Mükemmel bir dünya değildi ama birincisine göre felakete giden bir dünya da değildi. İşte dediler. Her şey bu iki senaryonun gerçekleşmesindeki her şey insanoğlunun bundan sonra nasıl davranacağına bağlı. Peki benim görevim ne dedim.
Dediler ki sen bu gördüklerini gittiğin dünyada tekrar anlatarak işte insanların ikinci senaryodaki gibi felaketin farkına varıp akıllı, nazik, saygı dolu ve sevgi dolu ve işbirliği içinde davranmalarını sağlamaya çalışacaksın. Ben tek başıma kimim ki kim bana inanır derim. Hayır, senin gibi dünyanın dört bir yanında binlerce insan benzer deneyimlerden geçirilerek bu mesajı yaymak üzere görevlendiriliyor. Hep birlikte anlatmaya, göstermeye devam edeceksiniz ki insanlık o birinci gördüğünüz felaket senaryosundan kurtulsun. Sonra birden o bulunduğum yerden tekrar ilk baştaki karanlık halime döndüm ve sonra yavaş yavaş bedenime döndüğümü hissettim. Bir öksürmeyle beraber kendime geldiğim, gözümü açtığımda yerde yatıyordum ve gökyüzünü seyrediyordum. Etrafım insanlarla doluydu. Ambulans gel- gelmişti. Ee, ne oldu bana diye oturuma gelmeye zorlukla çalıştığımda dediler ki hiç nefes almıyordunuz bir müddet, yığılıp kaldınız e, güneş tutulması esnasında dediler. Sonra ambulans beni sağlık görevlileri muayene ettiler ve hastaneye gitmem için ısrar ettiler. Gördüğüm deneyim bundan ibaretti. Şunu fark ettim. Biz eğer insanlık için hep birlikte çalışmazsak dünyayı gerçek bir kıyamet bekliyor. Ve bu kıyamet insanoğlunun açgözlülüğü, hırsı ve kibiri yüzünden gelecek. Onun için hep birlikte iyilik için gayret etmek zorundayız. Ve bu deneyimi her fırsatta anlatmaya çalışarak buna katkıda bulunmaya çalışıyorum. Zeke'in deneyimi bundan ibaret. Burada gördüğümüz, bence bu deneyimi önemli kılan hususlardan birisi, kader dediğimiz e, sanki biz yaratılmadan önce planlanmış ve biz buraya gönderildiğimizde motomot uymak zorundaymışız gibi anlatılan sabit bir kaderin olmadığı. İnsanoğluna zaten eğer sabit bir kader olsaydı sınav olmazdı. İnsanoğlu kendi niyetine ve gayretine göre çaba göstermek suretiyle iyiliğe ya da kötülüğe meyletmek suretiyle kaderinin statik olmayan kaderini değişmesini sağlayabiliyor. Onun için mesela bir sadaka bir belayı def eder demişler. Mesela bir trafik kazası geçireceksiniz, bir sadaka vermişsiniz. O trafik kazası size rüyada yaşatılabiliyor. Bunun gibi iyilik için iyi niyetle devam etmek sizin hayatınızı değiştirebiliyor. Son zamanlarda çok yaygın bir şekilde konuşulmaya başlanan kuantum teorisi de zaten buna dayanıyor.
Ee, siz iyi enerji gönderirseniz, iyi niyetli davranırsanız evrene, onun karşılığında hayatınızda iyi şeyler gelişmeye başlıyor. Çünkü bütün evreni kelebek etkisiyle etkileyen bir düşünce yaymış oluyorsunuz olumlu. Bütün ama tam tersini yaparsanız, kendi e, hırsınıza kurban olursanız, kendi kibrinize, kendi bencilliğinize kurban olursanız ve başkalarının kötülüğü namına kendinize çıkar sağlamaya çalışırsanız da hayatınız kötülüğü üretecek şekilde büyümeye devam ediyor. Burada aslında çıkacak en önemli mesaj da bu bence. Hepimiz kendimiz için değil sadece, bütün dünya içinde iyi olmak ve iyiliğe devam etmek zorundayız. İnandığımız Rabbimizin bizi buraya göndererek sınamak istediği husus da bu zaten. Cüzi irade, seçme hakkı vererek. Nedir? Bakalım bu kulum gerçekten iyiliği seçecek mi? İradesini iyilikten yöne kullanacak mı? Sevgiden yöne kullanacak mı? Bütün yaratılmışlara Yaradan'dan ötürü benim beklediğim gibi güzel davranacak mı? Sevgi dolu davranacak mı? Yoksa tam tersine hırsının kurbanı olup, bencilliğinin ve kibrinin kurbanı olup dünyaya zarar mı verecek? Diğer varlıklara zarar mı verecek? Rabbim bu sınavı kazananlardan hepimize eylesin. Aslında çok zor bir sınav değil ama böyle bencilliğin birinci sıraya yükseldiği, kibrin birinci sıraya yükseldiği, insanların kendi içine kapandığı sosyal medya dünyasında ve böyle gerçekten birbirimizden görerek her şeyi elde etme, dünyadaki başarıları, malları, zenginlikleri, lüks markaları elde etme uğruna bencilleşip her şeyi kendimize mübah gördüğümüz bir yaşam anlayışıyla elbette böyle bir dünyaya varamayacağız. O zaman dünyanın kötüye gidişini ve kıyameti hızlandırmış olacağız. Öyleyse hepimiz üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Sadece kendimiz için değil, kendi hayatımızı güzelleştirirken, asıl yaratılış maksadımıza uygun davranırken başkalarının hayatını da kolaylaştırıp güzelleştirmiş olacağız. Bu arada biz öyle davrandığımız takdirde, ki bunun en önemli hususlarından birisi, ben hep söylüyorum tefekkür diye. Yani bu evrenden, bu sıkıntılı günlerin içinden çıkıp yalnız yerlerde Rabbinizi düşünüp, evreni düşünüp, tefekkür ettiğiniz zaman bilinciniz de yükselecek diye. Bu iyi niyete, o bilinç yükseltme tefekkürü, isterseniz meditasyon deyin, isterseniz adına başka bir şey deyin. Ama şu sosyal medyadan, telefondan, bilgisayardan uzak yapacağınız şeyler bunlar. O zaman hayatınız başka bir boyuta yükselecek. O zaman bu dünya okulundaki eğitiminizi tamamlamış olacaksınız. Rabbim hepimizi sevgi ve saygı içinde ve Rabbinin farkında olarak orayla iletişimini asla kesmeksizin bilincini yükseltmeye çalışan güzel kullarından eylesin. Hoşça kalın diyorum.